Yeni Doğu Roma İmparatoru olarak kabul etmişlerdir.
İstanbul'un fethi bir dönüm noktası. Dünya tarihi için, bizim tarihimiz için elbette öyle.
Evet.
Bir kere tabii o fethedildiği dönemdeki sınırlarına isterseniz bir bakalım. Çünkü bugün İstanbul'un nasıl bu kadar büyüdüğünü, şimdi oturduğumuz semtlerin nasıl doğduğunu biraz da konuşacağız. O sınırlar içinde İstanbul bir kere tabii sur içinden mi bahsediyoruz sadece fethedildiği dönemde?
Tabii. Şimdi şöyle, İstanbul çok kişinin iştahını çekmişti dedik. Çok defalar kuşatıldı. Aklınıza gelen her millet İstanbul'u kuşattı. Avarlar bile kuşattılar. Hatta atlarıyla suları geçtiler yüzerek. Buna rağmen fethedemediler. Araplar defalarca kuşattılar. Salgın hastalıklar ve başka sebeplerle fethedemediler. Osmanlılar defalarca kuşattılar. Her birinde bir problem çıktı. Birinde Yıldırım Beyazıt'ın 3 kuşatması vardır. Birinde Timur, iki tanesinde Avrupalıların tecavüzleri mani oldu.
Hatta etrafının da fethedildiğini biliyoruz değil mi?
Tamamı fethedildi.
Tamamıyla.
İstanbul dediğimiz bugünkü Sur içidir.
Yani fethedilmeden kalan bölge sur içi.
Bunun dışında. Evet, Sur içidir. Sur içi dışında da tek tük Bizans köyleri vardı ama artık onların Bizans'la bir alakası kalmamıştı. Zaten Sultan Orhan zamanında Üsküdar fethedilmişti. Üsküdar çok 100 yıl önce fethedildi İstanbul'dan. Kadıköy, Üsküdar çok önce fethedildi. Hatta önce Yahya Kemal Üsküdar'a fethi gören Üsküdar diye bir tabiri var. Fethi seyretmişti Üsküdar. Ve Üsküdar'a Türkler yerleşmiştir. Çok öteden beri İstanbul'un en çok Türk iskanı olan semtidir. Bugün bile İstanbul en çok Osmanlı, en çok Türk hüviyeti taşıyan semtlerden birisidir İstanbul'da.
Tarihi eserlerin de bakıyoruz, yoğunluğu zaten orada.
Evet, evet. Sosyal hayatı, şehirler, evler, Üsküdar eski İstanbul'un en tipik timsali olarak bugün yaşamaktadır. Suriçi var Bizans'ın elinde. Boğaz'da birkaç tane balıkçı köyü var. Ama artık onlar yavaş yavaş Türklerin hakimiyetine girmiştir. Fatih Sultan Mehmet Rumeli Hisarı'nı yaptırdığı zaman Boğazkesen Hisarı'nın onun etrafındaki Rum köyleri artık Osmanlı hakimiyetindedir. Osmanlı hakimiyetinde olmayan iki tane şehir vardır. Bunlardan birisi bugünkü Sur içindeki İstanbul, diğeri Galata surlarının içindeki Galata. Burası Bizans'ın elinde değildir. Görünüşte Bizans'a tabidir. Fakat tamamen muhtar bir site devletidir. Galata ve Cenevizlerin elindedir. Venedikliler, Fransız ve diğer Pizalılar, diğer İtalyan şehirlerinden de orada yaşayanlar var. Halkı Rum değil. Burada İtalyanlar yaşıyor. Kendi kaleleri, kendi askerleri var ve bunlar Doğu Roma'dan ayrıdır. Fatih'in kuşattığı İstanbul Sur içidir.
Hı.
Sur içinde kalmıştır. Yani Bizans'ın son kalesidir, son toprağıdır. Ama tabii bunu yine de küçümsememek lazımdır. Çok eski bir geleneğin temsilcisidir Bizans. Binlerce yıl devam eden bir imparatorluktur. Sadece bu şehirde 1100 yıldan fazladır yaşamaktadır. Çok badireler atlatmıştır. Çok ciddi müesseseleri vardır.
Gerek idari müesseseleri, gerek siyasi müesseseleri çok ileridir. Bizans bir medeniyet merkezidir. Ama şu kadar ki artık talihi dönmüştür Doğu Roma'nın, Bizans'ın.
Tabii o dönemin aslında siyasi dengelerinde de aramak lazım fetih için uygun zamanın o zaman olduğunu.
Evet, evet yani
Yani sadece Osmanlı'nın güçlü olması değil, ya da kullanılan yöntemler değil, aynı zamanda siyasi dengelerin de Bizans'tan yana artık olmamasında herhalde aramak lazım.
tabii. Evet, enteresan bir, bunu gene konuşuruz fetihle alakalı ama enteresan bir devirdir. Katolik Ortodoks ihtilafının en kızıştığı zamanlardır. Bizans'ta son patrik Katolik olmuştur ve halkı Katolik olarak vaftiz etme çağrısında bulununca İstanbul birbirine girmiştir. Şehir ikiye ayrılmıştır. Katolik taraftarları, çünkü Katolik taraftarları Katolik olursak İtalya papalık bizi korur Türklere karşı diyordur. Diğer kısım ise biz Katolik olursak hem bir benliğimizi kaybederiz, hem o zamanki telakkiye göre dinimizden çıkarız çünkü onlar Katoliği dinsiz kabul ediyordu. Hem de biz o sayede bunların avucuna düşeriz.
Çıkmış olmak yok.
Onların sömürgesi oluruz diye korkuyorlardı. Türklerin eline düşmek bunların eline düşmekten daha iyidir diyorlardı.
Meşhur söz.
Meşhur söz. Kardinal külahı görmektense İstanbul'da Türk sarığı görmeyi tercih ederiz. Başbakan Grand Dük Notaras Ortodoks taraftarıydı. Patrik Katolik oldu. Şehirden kovdular Patrik'i. Patrik yoktu. İmparator zayıf bir kişilikti. Konstantinos. Katoliklere meyletti. Bu affedilmez bir hataydı. Halk imparatordan yüzünü çevirdi. Yani şartlar İstanbul'un fethini adeta Türklerin fethi için olgunlaştırmıştı.
Uygun.
Çok müsait bir zemindi.
Şimdi aslında fethi konuşmak başlı başına bir program. Biz bugün programın başında da dinleyicilerimize, seyircilerimize söyledik. Aslında İstanbul'un fethedildikten sonra nasıl büyüdüğünü konuşacağız. İsterseniz fetih kısmını atlayalım çünkü onu ayrıca konuşacağız.
Atlayalım. Evet.
Hakikaten üzerine belki saatlerce programlar boyu konuşulacak.
Konuşulacak bir mevzu.
Şimdi İstanbul fethedildi. Fetihten sonra o Sur içi dediğimiz girilmesi zor bölge artık Türkler girdi. Orada hangi semtlerden bahsediyoruz? Yani o İstanbul'un ilk fethedildiği zamandan bugüne gelen semtler hangileri?
Şimdi İstanbul'u Türkler fethettiği zaman enteresan bir manzara ile karşılaştılar. Nüfus azalmış, 50 bin civarında bir nüfus olduğu söyleniyor Suriçi'nin. Şehir baştan aşağı yanmış, yıkılmış. Bu Türkler için tabii malum, meçhul bir şey değil ama Türkler bir hayli buna şaşırdılar. Hatta Şeyh Şirazi'nin meşhur beytini söylemiş rivayete göre Sultan Fatih. Bu nevbet mizenet der kasrı efrasiyab, perdedari mikünet der kasrı Kayser ankebut. Baykuş Efrasiyab'ın kubbesinde nöbet tutuyor. Baykuş malumunuz viranelerde bulunur. Kayser'in yani Bizans İmparator'un sarayında ise ankebut yani örümcek perdedarlık yapıyor. Eskiden hükümdar saraylarında hacip denilen, perdedar denilen bir kimse vardır. Hükümdarın yanına girenleri ve çıkanları o idare eder. Perdeyi açar, içeri buyur eder kabul edilecekleri. Yani şunu demek istiyor Fatih ki İstanbul baykuşla örümceğe kalmış. Çünkü o kadar ki Fatih İstanbul'a girdiği zaman Bizans İmparatorluğu'nun 3 tane sarayı vardı. İkisi bugünkü Sultanahmet Meydanı'nın olduğu yerde, birisi aşağıda sahile doğru, birisi arkada, birisi de Yazlık Saray, Ayvan Saray'da, Tekfur Sarayı.
Tekfur Sarayı.
Bu iki saray
Tabii Tekfur Sarayı aynı zamanda İstanbul fethedilirken
İmparatorun oturduğu yerde.
oturduğu yer ve aynı zamanda savaşa birebir katıldığı yer ve öldüğü de tahmin edilen yer.
Evet. Evet, o yakında. Tekfur Sarayı, Blaherna Sarayı bugün hala dört duvar olarak mevcuttur. Diğer sarayda imparatorun sarayı kalmamıştı. İmparator Yazlık Saray'da oturuyordu. Şehir daha ziyade Venedik, Cenevizler tarafından savunuluyordu. Haraptı şehir. Neden haraptı? Bu da çok bilinmeyen bir husustur. Şundan dolayı haraptı. 13. asırda 1200'lerin başlarında 1204 Haçlılar malum mukaddes beldeleri yani Filistin'i, Kudüs'ü Müslümanlardan kurtarmak için Haçlı seferleri tertiplediler. Bunlar Bizans üzerinden geçiyordu. Suriye'ye, Filistin'e. Bizans'a geldikleri zaman Bizans imparatorları uyanıktı. Bunları pek İstanbul'a sokmadan Çanakkale üzerinden geçirmeye veya Kıbrıs üzerinden geçirmeye bakardı. Fakat bu sefer affedilmez bir hata yaptı.
İstanbul'un kapılarını açtı.
Haçlılar İstanbul'a girdiler. İstanbul'un zenginliklerini görünce ki bunların çoğunun hiç de mukaddes emelleri yoktu. Macera peşinde idiler. Eyvah dediler, bizim ne işimiz var Filistin'de? Bu kadar zengin ve güzel bir yer varken ve İstanbul'da bir yağmaya başladılar.
Asıl zenginlik burada.
İstanbul Haçlılar tarafından yağma edildi. Öyle bir yağma ki İstanbul'un hiçbir zenginliği kalmadı. Ne servet olarak altın gümüş, ne sanat eserleri, insanlar öldürüldü, kadınların ırzına geçildi, şehir baştan aşağı yakılıp yıkıldı ve bir virane halini aldı.
Ne kutsal emanetler.
Bu da değil, imparator tahtından indirildi. İmparator İznik'e, oradan Trabzon'a kaçtı. Komnenoslar vardı o zaman. Ve İstanbul'a Katolik bir imparator geldi, oturdu. Godefroy de Bouillon isminde bir Katolik hükümdar oturdu ve 50 sene Bizans imparatorları Katolik Avrupa hanedanlarındandır. İşte bu devirde Haçlılar akıl almaz, tarihte emsaline az rastlanan bir yağma yaptılar ki bu çok enteresandır. Müslümanlar bunu anlayamıyorlar. Dindaşların birbirlerine bu kadar kötülük yapabileceğini anlayamıyorlar. Halbuki Katoliklerle Ortodokslar birbirlerini o kadar sevmezler ki neredeyse bir Ortodoks Müslümanı tercih eder. Biraz evvel söylediğim gibi. Fakat bir Katoliği tercih etmez. Benzeri Yahudiler için de vardır. Bir Yahudi Müslümanı tercih eder fakat Hristiyanı tercih etmez. Bir Hristiyan Müslümanı tercih eder, Yahudi'yi tercih etmez. Tarihi bir düşmanlık vardır arada. Affedilmez bir, yani düzeltilemez bir düşmanlık vardır. Tarih boyu bu devam eder. Ve bundan sonra da kıyamete kadar da devam edecektir büyük ihtimalle. Tarih boyu akıllı kimseler bu düşmanlıktan istifade etmişlerdir. Osmanlılar gibi, Kanuni Sultan Süleyman gibi istifade etmişler ve o sayede Osmanlı Devleti çok güçlenmiştir.
Osmanlı İmparatorluğu.
Her zaman Türkler Ortodoksların hamisi olmuşlardır Katoliklere karşı.
İstanbul böyle bir haldeydi. İstanbul'da yaşayan insanlar bugünkü semtlerde, Fener'de, Balat'ta, Gedikpaşa'da, Marmara bölgesi, Marmara tarafındaki köyler, Kumkapı, Yenikapı, Langa, onlar Marmara köyleri derler onlara.
Köyler.
Çünkü onlar birbirine bitişik değildir.